Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Bugün sizlerle başlıkta da görmüş olduğunuz gibi bir telefondan bahsedeceğim. Yani değeri bilinmeyen bir telefondan bahsedeceğim. Kendisi Xiaomi Redmi Note 11 Pro Plus 5G modeli. Neden değeri bilinmeyen bir telefon diyorum, onu anlatmak istiyorum ilk başta. Fiyatına oranla sundukları bence şu anda segmentteki telefonlardan daha iyi olan bir telefondan bahsediyorum. Peki o daha iyi olan özellik neler? Gelin hep beraber yakından bakalım. İlk olarak teknik özellik kısmında tasarım olarak başlayacağım burada. Tasarım anlamında Redmi Note 11 Pro Plus'a baktığımızda boyut tarafında, hatta kalınlık ve incelik tarafına baktığımızda 8.3 mm'lik bir kalınlığa sahip. Ağırlık tarafına baktığımızda ise 204 gramlık bir ağırlığı bizlere sunabiliyor. Elinize aldığınızda o box design dediğimiz kutu tasarım anlayışını hemen anlayabiliyorsunuz. Küçük bir telefon değil, büyük bir telefon. Bu yüzden de elde tutması biraz zor olsa da genel itibariyle başarılı bir tasarım kabiliyeti vardı ve hala da bu devam ediyor. Üzerinden yaklaşık 2 senelik gibi bir süreç geçti. 1,5 sene diyeyim ben ona. 1,5 sene önce incelediğimde de aynı şeyleri söylemiştim. Şimdi de aynı şeyleri söylüyorum burada. Tasarım anlamında sadece bunda da kalmıyor. Ön taraftaki ekranımız Gorilla Glass 5 ile beraber korunuyor. Gorilla Glass 5 ile beraber korunan bu ekrandan sonra tasarım itibariyle sunduğu bir şey daha var. O da IP sertifikası. IP53 sertifikası ile beraber suya ve tozlara karşı da bir dayanıklılık sertifikası bulunuyor. Evet, şarıl şarıl suya ve kum gibi tozlara karşı dayanıklı olmasa da genel itibariyle sıçramaya karşı da bir dayanıklılık olması gayet iyi olduğunu sizlere aktarmış olabilirim burada. Tasarım anlamında birçok fazla rengi de bulunuyor. Burada baktığımızda siyah renkli versiyonumuz bulunuyor, mavi renkli versiyonumuz bulunuyor ve yıldızlı mavi, yani benim de önümde görmüş olduğunuz buradaki yıldızlı maviyi de satın alabiliyorsunuz. Bir de yeşil rengi bulunuyor. Yeşil rengi gerçekten çok güzeldi. Özellikle incelemeye gelseydi çok daha sevecektim. Yine inceleme videosunda demiştim. Xiaomi yani Mi Store'a gittiğimde yeşil rengini görünce gerçekten ama gerçekten güzel bir renk olduğunu burada anlamıştım. Ama tabii ki bu renkleri de kötü değil. İyi bir renge sahip burada. Hangisini seçerseniz seçin iyi bir telefon olduğunu zaten tasarım anlamında anlayabiliyorsunuz. Gelelim şimdi ekran tarafına. Ekran tarafında da gerçekten doyurucu özellikler barındırıyor. 6.67 inçlik bir ekranımız var. Süper AMOLED bir panelle beraber geliyor. 120 Hz destekli. Yani standart bir ekrana göre iki kat daha kaydırması bol olan bir ekranla beraber olabiliyorsunuz. HDR10 desteğimiz var. Desteklenen içeriklerde, platformlarda bu HDR içeriği kullanabiliyorsunuz. 700 nit normal parlaklıkta, maksimum olarak da 1200 nite kadar çıkan bir parlaklık derecesi bulunuyor ki bu da gerçekten çok iyi ayarlanmış. Çünkü güneş altına çıktığınızda ekranı görme zorluğu yaşayabiliyorsunuz daha aşağıdaki nit parlaklığına sahip olan telefonlarda, ama Redmi Note 11 Pro Plus 5G'deki 1200 nit parlaklık gayet iyi bir şekilde ayarlanmış. Full HD Plus bir çözünürlüğümüz var. Bununla beraber de 395 ppi'de bizlere eşlik ettiğini de ekleyebilirim burada. Ve sonrasında ise ekran çerçevelerinden bahsedeceğim. Ekran çerçeveleri de iyi bir şekilde ayarlanmış. Herhangi bir şekilde gözünüzü yormuyor. İyi bir şekilde ayarlandığı için de bir şeyler izlerken veya telefonla uğraşırken ekran çerçeveleri sizleri kesinlikle ve kesinlikle Rahatsız etmiyor. Gelelim şimdi en önemli noktalardan bir tanesi tabii ki de içerisindeki kalbi, yani işlemcisi. Burada da MediaTek Dimensity 920 5G işlemcisi içerisinde bulunuyor. 6 nanometrelik bir süreçten geçiyor. Bu da demek oluyor ki verimli bir işlemciden bahsediyoruz aslında. İki farklı varyasyonumuz var. İsterseniz 6'ya 128, isterseniz de 8'e 256 olarak satın alabiliyorsunuz. İnceleme örneği olarak gelen daha önceki modelde 8'e 128'lik versiyon vardı. Ülkemizde bu versiyon satılmadı. Sadece 6'ya 128 ve 8'e 256 olarak satın alabiliyorsunuz şu anda. Güncel olarak yazılım tarafına baktığımda ise Android 13 ve MIUI 14 ile beraber kullanabiliyorsunuz. Güncellemesini yaptım ve şu anda en güncel haliyle kullanabiliyorsunuz. İleriki süreçte Xiaomi tarafı bu telefona HyperOS güncellemesini getirir mi bilinmez ama bence gelmeli diye düşünüyorum. Evet, görece eski bir cihazdan da bahsediyoruz ama yazılım konusunda bir problem yaşamadım ben kullandığım süre boyunca. Hem incelemesinde hem de şu anda 2 günlük bir süreçte kendim de tekrar alıp bir kullandım. Bir problem olmadığını da gördüm. Bunu da sizlere aktarmak istedim. Oyunlar kısmına geldiğimizde MediaTek Dimensity 920 işlemcisi gerçekten güçlü bir işlemci, en azından bulunduğu seviyede. Mesela PUBG'den örnek vereyim. PUBG oynamak istediğinizde 60 FPS'e sabit olarak oynayabiliyorsunuz ve ısınma gerçekten yok arkadaşlar. Isınmadan kastım da şu: 60 FPS telefonları bildiğiniz gibi zorluyor. Ama bu zorlamasına karşında telefonlar ısınabiliyor. Bu telefon ısınmıyor çünkü içerisindeki Liquid Cool teknolojisiyle beraber ısınmanın da önüne geçirmiş durumda. Zaten Dimensity işlemciler çok fazla ısınan işlemci olmadığı için de performanstan kayıp olmadan ve ısınma olmadan da oyunlarınızı rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Bu da telefonu almak ve seçmek için de bir neden olabilir aslında. Bununla beraber bahsetmem gereken noktalardan bir tanesi ise aslında kamera tarafı. Çünkü arka tarafta 5 tane kamera varmış gibi duruyor ama sadece 3 tane kameramız var. Bunlardan bir tanesi ana kamera ve 108 megapiksel çözünürlüğünde f1.9 diyafram açıklığında OIS bulunmuyor. İkinci kameraya baktığımızda 8 megapiksellik bir kamera f2.2 diyafram açıklığında ve 120 derecelik bir geniş açı bizlere sunabiliyor. Üçüncü kameraya baktığımızda ise 2 megapiksellik f2.4 diyafram açıklığında olan makro kamerası yer alıyor. Ben çektiğim fotoğraflara baktığımda şunu fark ettim. Gündüz ışığında gerçekten iyi fotoğraflar çekebiliyor. Karanlık alanlara geldiğinizde de sensör büyük olduğu için ve f1.9 diyaframda olduğu için de güzel fotoğraflar yine çekebiliyor gündüz ışığında olduğu gibi. Video tarafına geldiğimizde de bence segmentte güçlü bir telefon. Çünkü arka taraftaki kamerasıyla beraber 4K'da 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz. İsterseniz daha akıcı görüntüler çekmek için de 1080'e 60 FPS'i kullanabiliyorsunuz. Ön tarafa geldiğimizde ise 16 megapiksellik bir kamera bulunuyor. f2.5 diyafram açıklığında yine çektiğim fotoğraflar beni tatmin edici seviyede olduğunu ekleyebilirim. Video tarafında bildiğiniz gibi Xiaomi daha yeni yeni 4K'yı keşfetmeye başladı. Xiaomi 14 serisiyle beraber 4K'da 30 FPS video çekebiliyorsunuz. O yüzden de Redmi telefonda 4K aramamak lazım.
Burada da maksimumda 1080'e 60 FPS videolar çekebiliyorsunuz. Yine de güzel görüntüler verdiğini ben düşünüyorum. 1080'de 60 olması akıcı görüntüler olduğu anlamına da geliyor. Kamera kısmını kısaca özetlemek istersem de segmentteki güzel fotoğraflar ve videolar çeken bir telefon olduğunu ben düşünüyorum açıkçası. Büyük sensörle beraber iyi fotoğraflar da çekebiliyor. Gelelim şimdi bu telefonun belki de en can alıcı noktalarından bir tanesi. Evet, segmentinde birçok telefonda stereo hoparlör bulunuyor ama buradaki telefonda da stereo hoparlör bulunmasıyla birlikte JBL işbirliği var arkadaşlar. Hatta telefonun üst tarafına bakarsanız Sound by JBL yazısını burada görebilirsiniz. Sesler bangır bangır çıkıyor. Basları, tizleri, vokalistin sesleri iyi ayarlanmış ve bence segmentindeki en iyi telefon, yani en iyi ses performansı veren telefonlardan bir tanesi, hatta başında bile geliyor diyebilirim sizlere. Bu yüzden de ses konusunda bir problem olmayacaktır. Dinlediğiniz müziklerde, izlediğiniz filmlerde, dizilerde bir problem olmadan ses performansı da sizleri memnun edecektir. Ha, ben ses performansını çıkış olarak değil ama kulaklıkla beraber dinlemek istiyorum derseniz de burada kulaklık girişi de yer alıyor telefon üst tarafında. Artık çoğu markalar burada kulaklık girişini telefonlardan çıkarmışken Redmi Note 11 Pro Plus 5G'de hala kulaklık girişi bulunuyor. Bu yüzden de kablolu kulaklığınız varsa ve kablolu kulaklıkla beraber müzik dinlemek veya diğer işlerinizi yapmak isterseniz de burada onu kullanabiliyorsunuz. Bu da güzel bir artısı olarak eklenmiş durumda. Gelelim şimdi batarya mevzusuna. Batarya mevzusu birçok kişiyi korkutabilir çünkü içerisinde 4500 mAh'lik bir batarya bulunuyor. 4500 mAh'lik bir batarya günümüz için küçük sayılabilecek bir batarya kapasitesi ama öyle değil. Nasıl öyle değil? Çünkü içerisindeki Dimensity 920 işlemcisiyle beraber verimli bir şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bir günün tamamını çıkarabiliyor ama 5000 mAh'li veya şu anda günümüzde yeni yeni görmeye başladığımız 5500 mAh'lik bataryalara göre biraz daha az gidebilir. Ama az gitmesinin açığını nasıl kapatıyor? 120 Watt'lık bir şarj hızı var arkadaşlar burada. 120 Watt'lık hızlı şarj aletiyle beraber 20 dakikadan daha kısa süre içerisinde şarj olabiliyor. Xiaomi'nin dediğine göre 15 dakikada %100 bir şekilde şarj olabiliyor. Ama ben testini yaptım. Kartlara bırakacağım. 19-20 dakika civarında %100'e ulaşıyor burada. %1'den %100'e şeklinde. O yüzden de segmentindeki, hatta kendi fiyat segmentindeki en hızlı şarja sahip olan telefon olarak da dikkat çektiğini sizlere söyleyebilirim. Bu yüzden de batarya konusunda bir problem olmadan bu telefonu da kullanabileceksiniz. Gün içerisinde şarja ihtiyacınız olmayacaktır. Ama tabii yoğun oyun temposunda şarjınız biraz daha hızlı bir şekilde bitecektir diye eklemiş olayım burada. Ve gelelim sonucu aslında. Baktığımızda şu anda günümüzde güzel bir fiyatla satılıyor bence segmentteki en iyi telefonlardan bir tanesi. Dediğim gibi iki farklı varyasyonumuz var. Baktığımızda 6'ya 128 ve 8'e 256 olmak üzere iki farklı versiyonda satın alabiliyorsunuz. 128'lik yani 6'ya 128'lik versiyonu şu anda e-ticaret sitelerinde 12.500 lira bandına bulabiliyorken 8'e 256'lık versiyonu ise 14.300, 14.500, 14.700 liralara kadar satın alabiliyorsunuz. Burada bir ama koyacağım. Neden ama diyorum? Çünkü Xiaomi'nin kendi sitesinde daha uygun fiyatlarla satın alma imkanınız bulunuyor arkadaşlar. Xiaomi'nin kendi sitesine girdiğinizde Redmi Note 11 Pro Plus 5G'nin kendi sayfasına girdiğinizde, ki ben açıklamalara bırakacağım, oradan direkt sayfaya ulaşabilirsiniz. Burada 3 farklı rengi bulunuyor. Açık mavi, yeşil rengi ve yıldız mavisi renkleri bulunuyor. Açık maviye geldiğinizde sadece 628 ile beraber satın alabiliyorsunuz. Yeşil rengine geldiğinizde iki farklı varyasyona satın alabiliyorsunuz ama 8256'lık sürümün şu anda stoğu bulunmuyor. Yıldız mavisine geldiğinizde de 8256 olmak üzere şu anda sadece satın alabiliyorsunuz. Açık mavi rengi yani 628'lik versiyon 11.599 liraya alabiliyorsunuz. Yıldız mavisi yani 8256'lık sürümle ve şu anda görmüş olduğunuz bu renkle beraber de satın almak isterseniz de 12.799 liraya satın alabiliyorsunuz. Yani e-ticaret sitelerinden çok daha düşük fiyatla şu anda satın alabiliyorsunuz. Bir güzellik daha bulunuyor. Xiaomi burada sizlere bir kupon hediye ediyor. Kuponlara baktığımızda iki farklı kupon olduğunu burada görüyorum. Bir tanesi sadece yeni üyeler için telefonlarda geçerli kupon var. 400 liralık bir kupon bu ve 7 gün boyunca geçerli üye olduktan sonra ve tüm telefonlarda geçerli olduğunu hatırlatmakta fayda var. Eğer eski bir aboneniz varsa, Xiaomi aboneniz varsa, Xiaomi hesabınız varsa da 300 liralık bir indirim kuponu burada sizlere uyguluyor. Bu da yine tüm telefonlarda kullanılabilir olduğunda hatırlatmakta fayda var. Yani standart olarak baktığımızda 628'i almak isterseniz de 11.599 liradan 11.199 lira almış oluyorsunuz. Eğer 8256 almak isterseniz de 12.799 liradan 12.399 liraya düşmüş oluyor ki 12.399 liraya 8256'lık sürümle JBL hoparlörüyle beraber 120 Watt'lık hızlı şarj ile beraber güzel bir ekranı, verimli işlemcisi ve performansla beraber oyunlarda 60 FPS alabileceğiniz bir telefondan bahsettiğimizde şu anda 12.399 liraya, hadi onu da bırakıyorum, 12.799 lira, yani kupon almasanız bile bence en iyi telefon şu anda Redmi Note 11 Pro Plus 5G modeli olacaktır arkadaşlar. Aranızda illaki kullananlar vardır. Kullananlar kendi yorumlarını lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutmasın. Eğer sizler satın almak istiyorsanız dediğim gibi açıklama kısmındaki linke bakarak da bu telefonu satın alabileceğinizi de söyleyeyim sizlere. Peki sizler ne düşünüyorsunuz bu telefon hakkında? Sizce alınır mı, alınmaz mı veya bunun yerine hangi telefonu alırsınız onu da yorumlara bekliyorum. Bu video sizlere yardımcı olsa beğenmeyi, sonrasında kanala abone olmayı ve çan işaretine basmayı unutmayın ki videoyu yüklediğimiz ilk andan itibaren de bildirimleri sizler alacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.